Selam arkadaşlar, Tonguç Kitap serisinin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Önünüzde sıfırdan altıya sayısal serisi var. Ee, seri, serisi demeyeyim de konu anlatımlı soru bankası. Ee, konu anlatımlı soru bankası içinde sayısal adı üstünde sayısal matematik ve fen var. Yine T A T S uygulamalı. Şöyle burası gördüğünüz gibi. Ben arkadaşlar bundan birazcık çöz-, çözdüm. Ee, burada Mustafa Kemal Atatürk var. Hemen şöyle. Matematik burada e, yine içindekiler var. Konu işte şeması. İçindekiler burada. Gördüğünüz üzere iç karasal gezegenler bu fen bilimleri kısmında. Bu da matematiğin konu işleyiş şeması. Ben yine yaptığım için e, ekranda yazılar görebilirsiniz. Şimdi de bir fen kısmına gidelim. Şöyle. Heh. Yani şu yine gördüğünüz üzere T A T programı var. Buradan okutup uygulama üzerinden de çözebiliyorsunuz. Evet, burada da fen kısmına geldik. Ünite bir, karasal gezegenler falan. Yine fen bilimlerin konu işleyiş şeması. Burada da tebrikler sıfırdan altıya matematiği tamamladın yazıyor. Yani yine buraları yaptım. Ee, şimdi ikinci bir kitaba geçebiliriz. İkinci kitaba geçebiliriz. Bunu koyalım. Evet. Şu an önünüzde sıfırdan altıya sözel var. Yine içinde Türkçe, sosyal, din ve İngilizce var. Konu anlatımı soru bankası. Yine tüm, neredeyse tüm Tonguç'un tüm kitaplarında olduğu gibi bunda da T A T S uygulaması var. Yine T E P S var burada. Burada kırk bir adımda bu kitap bitiyor falan. Ben arkadaşlar bunları pek önermiyorum. E, dersler yani derslere göre gitmek daha mantıklı bana göre. Tabii sizin tercihiniz farklı olabilir. Burada da içindekiler var yine. Burada fen bilimleri, İngilizce falan. Burada Türkçe konu işleyiş şeması klasik arkadaşlar. Burada e, konu T A T S'ın yine kare kodlu çözümü var. Burada da konu anlatımlı kısmı var. İsteyenler önden gitmek için konu anlatımlı yerinden yapabilir. Bir dakika. Odaklamadı. Şöyle. Evet. Şöyle gördüğünüz üzere konu anlatımlı kısmı var. Yani böyle.
Ee, bir de sonlarında sonlarını da göstereyim. Evet, sona geldik. Bir dakika. Burada yine yirmi dört günde kitap bitiyor. Ee, programı var burada. İsteyenler bu programa uyabilir. on beş günde bu e, yoğun bir program. Yoğun diyor şurada. Bu da burada da orta yazıyor. Orta yirmi dört gün, günde bitiyor. Burası boş. Burada da rahat var. otuz üç günde bu kitap bitiyor var. Burada da yine e, her kitabın arkasında olduğu gibi burada da birinci adım falan var. Bu arada kamera çok hareketli olabilir. Kusura bakmayın. Üye ol ya da giriş yap. Bunları yaparak arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Şimdi gelelim öbür kitaba. Bu arada sıfırdan altıya serisi bitti şu an. Ee, hemen bir dakika bekleyin. Evet. Şu an beşten altıya hazırlık kitabı var. Ben ta bunu yazın almıştım. Ee, ben bunu arada sırada yapıyorum. sıfır, beşten altıya hepsini bir arada yapmak yerine konu tekrarı olsun diye, beşinci sınıfın konu tekrarı olsun diye yapıyorum bunları. Bayağı bir ilerledim. Kitabın bitmesine az kaldı. Burada da yine ön söz var. Burada Tonguç yayınlarını falan diğer Tonguç kitapları için buradan Tonguç mağazadan alabilirsiniz. Yani ben oradan aldım. Burada yine içindekiler var. Bu diğer sıfırdan altıya göre daha değişik bir kitap. Sözcükte anlam var burada, yazılar falan. Yine sonlarına doğru gideyim. Buraları biliyorsunuz. Yine tat kare kodu var. Her kitapta var. Artık söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Burada cevap anahtarı var. Cevap anahtarı. Ee, burada şöyle bir konu tekrar raporum var. altıncı sınıf elektriğin iletimi konusunda ne öğreneceğini görmek için kare kodu okut var. Burada altıncı sınıfta göreceğin konu başlıkları, yani bunları biliyorum. Artık altıncı sınıf elektriğin iletimi konusunda hazırsın. Şimdi sıfırdan altıya konu anlatımlı sayısal kitabının altıncı sınıf konularını en temelden öğrenebilirsin. Evet, bu kitabı da kapatıyorum. Artık gelelim son kitabımıza. Ondan sonra bonus olarak bir şey daha göstereceğim.
Ee, burada Tonguç Zoru Bankası var. Yani normal sorulara göre daha zor diyebiliyorum. Bunun içindeki dersler ise Türkçe, matematik, fen, sosyal, din, İngilizce arkadaşlar. Yani burada da zoru hemen yapabilir, yapab- yaparız. İmkansız biraz zaman alır. Burada da yine Tonguç'un adresleri var. Yani şey olarak internet adresleri falan. Ee, Tats uygulaması yine burada olduğunu anlayabiliyoruz kapaktan. Yine burada İstiklal Marşı, Mustafa Kemal Atatürk falan var. altmış bir adımda bu kitap bitiyor yine her kitapta olduğu gibi. Bu diğer kitaplara göre değişik. E, matematik içindekiler, fen bilimleri falan. Burada derslerin içindekiler kısmını görüyoruz. Sosyal bilgiler, din kültürü, İngilizce. Burada da altıncı sınıf Zoru Bankası Türkçe konu işleyiş şeması. Bu da yine diğer kitaplarla benzerliği var. Yine ön kısmı var. Konu işleyiş şeması var. Yine geçiyorum buraları. Son kısmına gelelim. Değişiklik var mı diye. yirmi dört günde bu kitap bitiyor. Yine cevap anahtarı diğer kitaplara göre değişik. Ee, bir dakika. Heh. Yine cevap anahtarı. İngilizce raporum diye bir şey var. Burada yani kaç doğru sayısı olduğunu yazabiliyorsunuz test birde falan. sekizde sekiz soruda kaç soru doğru yaptınız diye şey var. Burada da yine son sayfa, son testler bulunuyor. Yani klasik arkadaşlar. Yine burada da kitap aktivasyonu var. Buraya da bir şey yazmak isterseniz diye, not yazmak isterseniz diye iki sayfalık bir yer yapmışlar. Öyle yani. Şimdi gelelim bonus tanıtacağımız şeye gelelim. Burada bu da kafa defteri arkadaşlar. yetmiş beş T L üzeri bedava geliyor. Tonguç iki bin yirmi, arkasını da göstereyim bu arada. Yine burada bilmem gereken her şey diyor. Tonguç Akademi'nin adresini vermişler. Sınıf anahtarı sistemi var. Sınıf anahtarı sistemi bir ile birlikte kullanılması tavsiye edilir yazıyor. Öyle bir şey de bulmuşlar. Yine burada e, sayfalar var, kafa defteri. Çantanızda falan bulundurabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada her sayfanın, her çift sayfanın birinde e, bir özlü söz var. Yani motivasyon sözleri. Örnek olsun diye şunu okuyayım.
Odaklansın. Bir hedef ancak onu yazıya geçirdiğiniz zaman güç kazanır ve her yazıya geçirdiğinizde gücü biraz daha artar. Steve Chandler söylemiş arkadaşlar bunu. İlk sayfada da yapabildiğimiz her şeyi yapsaydık buna kendimiz bile şaşardık. Thomas Edison söylemiş arkadaşlar. Burada da yine adın, soyadın, telefon, Instagram adreslerinizi yazın ki kaybolduğunda falan size ulaşabilsinler. Bu defteri bulursan lütfen bana ulaş çünkü bu defter benim için çok önemli. İçinde tüm bilmem gerekenler, tüm önemli notlarım var. İnanılmaz uğraştım. Hepsini teker teker ellerimle yazdım. Şimdiden emeğime saygı duyduğun için teşekkür ederim yazmış. Burada da nasıl kullanılırla ilgili bir kare kod var. Bunu okutup o nasıl kullanacağınızla ilgili bilgiler öğrenebilirsiniz ulaştığınız yere. Evet arkadaşlar, şimdi bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.